Maalesef e, şu anda çoğu bilgide de şöyle bir şey var. Hani inanırsak olur, eğer e, doğru düşünürsek doğrusu olur gibi. Bu da tabii insanı kader ve kazaya imandan biraz çıkaran bilgiler oluyor.
O şey manifest gibi bir şey mi?
E, yani şöyle, mutlak kader dediğimiz aslında bir kader var.
Hı hı.
Tabii ki kişi kendi duygu ve düşünceleriyle hayatında daha farklı etkiler yaratabiliyor. Çünkü hadiste de söylendiği gibi Allah der ki ben kulumun zannı üzerineyim. Yani bir dua ettiğimizde o duanın gerçekleşeceğine inanıyorsak aslında plasebo etkisi yaratıyor. Nasıl ki iki ayrı gruba ilaç veriyorlar ve inanan kişi de bu aktif oluyor.
Ya oradan Allah'tan geleceğini iman ederek istiyorsun.
Ha, evet, yani aslında özün gerçek sahibinin kim olduğunu unutmadan yapılan uygulamalar bence gerçekten doğru.
Hı.
Çünkü diğer tarafta kişi aslında bir deccal bilinci oluyor bu. Kendini tanrısallaştırarak kendi yaptığı, yani benlik ve nefis yükseliyor. Halbuki tasavvuf yolunda tam tersi, kişi benliğini yok ederek her şeyin sahibinin Allah olduğunu bilir ve kendi erdemlerinin ve yeteneklerinin de aslında Allah'ın doksan dokuz güzel esmasının e, tecellisi olduğunu fark eder ve o yüzden egosunu yükseltmez, tevazusu yükselir. E, şimdi zaten bugün şeytanın da yapmak istediği kişiyi bencilleştirmek ve nefsini yükselterek her şeyi kendinden bilmek, evet kibirleştirmek bu programda olduğu için zaten kimler kibirli, kimler e, aslında Allah'a yakın, çünkü Allah'a yakın olmak mertebe, en yüksek mertebe ve aslında onların ayrışma zamanı.
Kibirleşme.
Ve e, şu anda da yargılama ve ifşa olma dönemi olarak ben bunların olacağını düşünüyorum. Çünkü şeytanın e, zaten belli başlı stratejileri var. Manipülasyon, projeksiyon, gaslight ve illüzyon. Bugüne kadar insanlar uyanış dönemine girmediği için, toplu bir sıçrama gerçekleşmediği için algı yönetimine ve manipülasyona aslında insanlar inanıyordu ve kim hakikat, kim değil göremiyordu.
Hı.
Fakat şu anda e, gerçek açığa çıkmaya başladı.
Bu kehanet ve geleceğe dair olacağı söylenen aslında e, işte bu tarz kehanetler bir bakıma da ayrıştırmayı da mı sağlayacak? Yani hangisine inanıyorsun, ne yapıyorsun, sen kimsin, kimlerdensin? Yani bu ayrıştırma da aslında gerçekleşmiş olacak bir bakıma.
Yani şöyle, aslında dinsel kitaplarda bana göre bunun adı kehanet değil, bu hakikat bilgisi.
Hmm.
Ama e, bu kahinler peki nasıl oluştu? Çünkü normalde bütün peygamberler falcılık ve kahini yasaklamıştır. Fakat Tevrat e, milattan önce altıncı beşinci yüzyılda Babil döneminde kitaplaştırıldığı için ve antik çağda da aslında e, devlet yönetimine kahinler e, yardımcı olduğu için e, Kabala sistemiyle tabii ki Tevrat'ın bilgileri karıştı ve orada kutsal e, bir meslek olarak göründü. Yani bugün zaten
E zaten Hazreti Musa'nın karşısına geçenlerin hepsi sihirbaz büyücülerdi yani.
büyücüler, evet, evet. E, bugün gelecek öngörülerine de baktığımızda Yahudi hahamlar bunu yaptığını hmm. görüyoruz. E, dolayısıyla aslında ben bunun e, daha çok geleneksel din otoritesinden uzaklaştırma olduğunu düşünüyorum.
Biraz şey üzerine de gidelim. Evet, orada Tevrat yapabilirsin.
Ben de bir ekleme yapabilir miyim artık?
Tevrat hani okumalarından yola çıkarak diyoruz ama aslında bir bakıma da içeride konuştuk hocam, hani tahrip edilen şeye bir yerlerden katkılar alarak kendi dinleri içerisine sokmuşlar biraz.
Tabii. Katkılar tabii.
Oraya yani onu, onu uzun uzun konuşalım.
Aslında o sebeple zaten tahrif ediliyor.
Sen ekleme yap Eda Hocam'la devam et.
Yani şimdi e, hocam çok önemli bir konuya değindi. Aslında baktığımız zaman astrolojik öngörüydü, işte kehanetti vesaire. Bunlar bir yönüyle de e, aslında kader ve yaratılışı bize gösteriyor. Nasıl gösteriyor? İşte biz astrolojik olarak ne diyoruz? İşte gökyüzünde bir e, ne var? Döngüler var, bir sistem var. Biz o sistem üstünden okuma yapmaya çalışıyoruz. Aslında işte biz öngörü yaparken e, amacımız korkutmak ya da felaket tellallığı değil. Ha, bunu yapanlar var. Çünkü medya ve toplum bunu istiyor, bunu seviyor, bunu besliyor. E, biraz önce Biraz önce de dedin yani şunu ki toplumumuzda mesela ben sekiz yıldır işte bu konuda eğitimler veriyorum, danışmanlık yapıyorum, paylaşımlar yapıyorum.
Bu sene kim şampiyon olacak falan. Astrologlar yarışıyorlar.
Böyle biraz işte daha ruhsal e, anlatımlar yaptığın vakit hoşlanmıyor insanlar bundan. Direkt diyor ki bana direkt söyle.
Bu sene kim şampiyon olacak?
<laughs> Geçen de de sormuştun, söylemiştim.
Kim?
Ben Fenerbahçe olarak öngörüyorum, evet.
Bu sene Fenerbahçe. Yalnız birkaç astrolog hep öyle Fenerbahçe diyor, biliyor musun?
Ama işte yine burada biz öngörüyoruz. Bak olasılık, e, kader her zaman...
Ama şimdi öngörüyor da bir şeyler okuyorsun ve Fenerbahçe olacak.
Tabii şöyle Fenerbahçe...
Fenerbahçe'nin belki atıyorum kuruluş tarihine bakıyorsun, başka bir şeyler, hani onun kurulduğu tarih, gezegen şuradaydı diyorsun falan diyorsun, olabilir.
E tabii geçen gün ben mesela Fener... Tabii öyle yani geçen gün mesela bir Fenerbahçe kadın futbol takımının maçına gittim. O gün gidince artık mecbur bir bakıp öngörü yapmamız gerekiyordu. İşte
Ya da onlar fena, hepsi fena kalabalık diye mi söyledin orada?
<laughs> yok yok.
<laughs> Buradan çıkamayız yoksa.
Ee, hemen baktım, hemen baktım haritaya, işte oradaki açılara, şunlara, bunlara kendimce bir e, orada.
Ama basket takımı değil mi o?
Hayır, kadın futbol takımıydı.
Kadın futbol, pardon.
Kadın futbol takımıydı.
Çok tutucusu Murat.
Hmm.
Yani kadın futbol takımı olunca destekleyeyim dedim.